Kazı çalışmalarımız bu sene 21. yıl. Gerçekten biz 21 yılda Türkiye'deki en önemli kurumsal arkeolojiyi tesis ettik. 2008 yılından itibaren hiç ara vermeden 12 ay üzerinden kazı ve restorasyon çalışmalarını sürdürüyoruz. Ve bu çalışmalar sonunda birçok yapıyı ayağa kaldırdık. Ve şu anda Laodikya hem ülkemizde hem de dünyada tanınan ve ülkemizdeki en çok gezilen ören yerlerinin başında yer almakta.
Ve özellikle de bunun hem Türk ekonomisine hem de Denizli ekonomisine turizm girdileri olarak çok büyük katkısının olmasının yanında biz binlerce yıl önceki kültür varlıklarının kazılması, ortaya çıkarılması, gelecek kuşaklara aktarılması ve korunması yönüyle de öncülük etmiş oluyoruz. Bu yönüyle de bizim kazı ekibi olarak gerçekten toplumsal katkı olarak adlandırabileceğimiz katkıyı burada ekip olarak yaz, kış, bahar, güz olmak üzere sürdürüyoruz. İşte Sayın Bakanımızın 20. yılda ayağa kaldırdığımız İmparator Trajan anıtsal çeşmesi ve heykeli de gerçekten bunun güzel bir örneği. Şu anda biz Helenistik tiyatroda ki bu kamu tiyatrosu, yazıtlardan da bildiğimiz kadarıyla bir kamu tiyatrosu. Kuzey Tiyatrosu'nun ise Roma İmparatorluk döneminde Laodikya'daki iş adamlarının yaptırdığını ve burada daha çok özel gösterilerin yapıldığını, ancak bu Batı tiyatrosunda, Helenistik tiyatroda daha çok resmi gösterilerin yapıldığını, yani halka daha çok halkın buradaki hem müzikle ilgili hem de tiyatro ile ilgili hem de toplantılarla ilgili birçok isteklerine, gereksinimlerine cevap verdiğini biz biliyoruz. Çünkü yazıtlar da bunu söylüyor. Gerçekten bugün Laodikia Antik Kenti'nin her yönüyle geçmişte binlerce yıl önce bir denizli olduğunu ve buranın ticaretinin, aktif ticaretinin, sanatının, kültürünün, sporun, tamamen edebiyatın, tıpın dahi yaşatıldığı bir bağlantı olması yönüyle de önemli diye düşünüyoruz ve kazı ve restorasyon çalışmalarımız özellikle de 2023 yılının Kasım ayında burada Sayın Bakanımızın Hierapolis'te yaptığı lansman tanıtımıyla birlikte Geleceğe Miras Projesi'nde biz Laodikia Antik Kenti'nde şu anda yoğun bir şekilde kazı ve restorasyon çalışmalarına devam ediyoruz.